Merhaba arkadaşlar. Yine bir doğum anında beraberdik. Zwartbles koyunumuzla. Çok şükür hiç zorlanmadan şu an iki tane kardeş dünyaya getirdi. Maşallah maşallah. Evet, Zwartbles ırkının özelliklerinden bir tanesi ve en büyük özelliği, her zaman diyorum, iki nokta üç doğum oranıyla çalışan bir ırk, ikizlik ve üçüzlük oranı yüksek olan bir ırk. İkiyi veren Rabbim üçü de verecektir inşallah. Biz sabırla bekliyoruz. Gönlümüz ikiye de razı. Üç olursa çok daha seviniriz. Gerçi biz alışkınız böyle ikizlere, üçüzlere, dördüzlere, hatta beşizlere. Romanovcu olarak hakkımızda hayırlısı. Kuzuların doğum ağırlıkları da gördüğüm kadarıyla dört buçuk kilo civarında. İstediğimiz randımanda devam ediyor. İşte küçükbaş üreticilerinin emeklerinin en güzel anlarından bir tanesi doğum anları. Allah herkese nasip etsin. Sabırla bekliyoruz biz de. Doğursunlar, büyüsünler ve sahiplerine teslim edelim. Yine burada bir video daha göstereyim size. Şey, bir kuzu daha göstereyim. Anneler ve ikizler. Aferin kızım sana. Teşekkür ediyorum. Senden de Allah razı olsun. Hakkını verdin. Güzel bir doğum gerçekleştirdin.